Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Aston Martin kariyerimize kaldığımız yerden Singapur caddelerinde devam ediyoruz. Marina Bay pistindeyiz. Gördüğünüz üzere Formula bir tarihinin ilk gece yarışı yapılan pisti olarak da tarihe geçen Singapur Grand Prix'sinde. Bakalım nereden çok teknik, çok fazla bir ara sahip bir pist bakalım. Çekişin bir o kadar da önemli olduğu bir pist bakalım, elimizden geldiğince maksimum almaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki son yarışta Monza'da çok zorlanarak, yani zorlanmamıza rağmen araç resmen yolda gidemiyordu. Yani yolda çok zor duruyorduk. Viraj almıyordu araç. Yani o araçla gidip Monza'yı kazandık. Ve şimdi de hani bize daha çok uyan bir pist. Özellikle çekiş pistlerini daha çok seviyoruz Aston Martin aracı olarak. Bakalım Singapur'da da hedefimiz galibiyete ulaşmak olacak. Şu anda Q bir seansındaki son turumuzdayız ve bir otuz altı nokta bir ile beraber seansın en hızlı zamanını kaydettik ve seansın sonuna geldiğimizde lider olarak tamamladık. Alonso beşinci sırada kendisini Q iki atmayı başardı ve Sargeant, De Vries, Tsunoda, Zhou ve Magnussen de elenenler arasında. Q iki seansına geçerken şöyle bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki o kadar fazla motor patlattık ki, o kadar fazla motor harcadık ki elimizde doğru düzgün işten yanmalı motor kalmadı ve hepsi çok fazla aşınmış durumda. Ben onları kullanmaya devam etseydim bu yarışta büyük ihtimal yarışın ortasında bir güç kaybı olacaktı. Bu da demek oluyor ki çekişlerde motorun daha az güç üretmesi demek olacaktı. Zaten düzlük hızını geçtim, çekişlerde de daha az güç üretecektik. Bu da bu kadar önemli bir pistte, hani çekişin çok önemli oldu. Motorun çok fazla güç üretmesi gerektiği, gereken bir pist, özellikle kanatlar çok yüksekken. Böyle bir riske girmedim ve sadece içten yanmalı motoru değiştirdim. Yeni bir içten mo-, yanmalı motora geçecek. Zaten elimizde beş tane vardı cezalarla beraber. O iki tanesi patladı <laughs> maalesef ki. Ee, aldığımız sonuçlarla beraber, yarışlarda aldığımız sonuçlarla beraber maalesef ikisini kaybettik. üç tanesi de aşınmış durumdaydı. Yeni bir I C'ye geçtik ve beş sıra grid cezası alacağız. Bu yüzden elimizden geldiğince sıralama seansında en yüksek sırada bitirmeye çalışacağız ve son viraja gelirken Q iki seansında çizgiye doğru ilerliyoruz. Bu tur bize bir otuz beş nokta beş yüz yirmi yedi ile beraber seansın en hızlı turunu getirdi ve bu turla beraber kendimizi Q üç atmayı başardık. Bir saniye fark var aramızda ikinci, inanılmaz bir tempo. sekizinci Alonso, Bottas, Albon, Hülkenberg, Piastri ve Perez deneyenler arasında Red Bull Perez'i kaybetmiş vaziyette Q iki seansında. Biliyorsunuz ki Perez gerçekte de Q üçe geçmekte çok zorlanıyor son yarışlarda. Ne kadar Belçika'da bunu aşmış olsa da Perez gerçekten enteresan oldu ve Q seansına geldiğimizde Q seansındaki ilk hakkımız biraz dağınık bir turdu. bir otuz altı nokta sekiz ile beraber turu tamamlamayı başardık ama çok dağınık bir tur olduğunu tekrardan belirteyim ve seansın son yirmi saniyesine gelinirken şu anda herkes turlarını bitirmek üzere, bir tek biz yeniden tura başlıyoruz. Biraz geç çıktık piste. Pistin en gelişmiş olduğu aralığı yakalayabilmek için bakalım bu tur bize kaçıncı sıraya getirecek. Arkada turlarını tamamlayan isimler var. Şu anda ilk haklarda onuncu sıradayız. onuncu sıraya gerilemiş vaziyetteyiz. Leclerc bir otuz altı nokta sekiz ile beraber pole ele geçirdi Singapur'da. Max Verstappen şampiyona lideri bir otuz beş nokta sekiz ile bindeliklerle, bindelik dilimlerle beraber Leclerc geçmeyi başardı. Bakalım Bu ikiliyi geride bırakabilecek miyiz? Q iki seansta otuz beş nokta beş atmayı başarmıştık. İlk sektörde mora boyadık bu arada. Bakalım. Önümüzde bir trafik var. Umarım trafiğe çok fazla takılmadan elimizden geldiğince turumuzu iyi bir şekilde geliştirebiliriz. Bu arada Hamilton biraz bizi engelleyecek. Apex'in ortasında kaldı Hamilton. Gaza çok fazla basamadık. Bir yüzde birlik bir kaybımız var gibi gözüküyor şu anda. Bakalım bu bize yeterli olacak mı? Önümüzde Alonso, o da bizi engellemezse gayet iyi olacak. Şu anda bizim en teknik virajlarla işte görüyorsunuz. Nasıl bir çekiş gerektiğini. Yani burada <laughs> aşınmış motorla yarışsak büyük ihtimal çok zorlanacaktık ve bu arada viraj çıkışında ufaktan çakılların olduğu bölgeye taştık. O da biraz bize zamana mal oldu şu anda ama ona rağmen ikili sektörü mora boyamayı başardık ve son sektörde çok fazla zaman var. Bakalım o zamanı, kaybettiğimiz zamanı ilk hakkımızda onu bulabilecek miyiz? Taze sıfır set lastiklerle burada biraz çizgi kaçırdık ama ona rağmen gelişim devam ediyor. sıfır nokta altı saniye yakın bir gelişim ilerliyoruz şu anda. Bakalım artık son viraj kombinasyonları Aston Martin A M R yirmi üç ile beraber Singapur caddelerinde bir saniye aşı şu anda gelişim ve son viraj doğru ilerliyoruz. İlk iki sektörü mora boyamıştık. Artık son virajdayız, geride bırakıyoruz ve Aston Martin'le beraber bir nokta üç saniyelik gelişimle beraber bir otuz beş nokta dört yüz doksan beş ile beraber pole pozisyonunun sahibi oluyoruz ama tabii istatistiklere yansımayacak maalesef bu durum.
Fantastic, you've got pole position.
beş sıralık grid cezamız bulunmakta.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Görüyorsunuz sıfır nokta üç saniyelik bir fark attık Max Verstappen'e.
The rookie, Verstappen, and Charles Leclerc.
Alonso onuncu sırada kalmış vaziyette binlerlik dilimlerle beraber ve attığımız turla beraber pole sahibi oluyoruz ama beş sıralık grid cezamızla beraber altıncı sıradan yarışa start alacağız.
With qualifying complete,
Bunu yapmamız gerekiyordu.
Marina Bay hosted a Grand Prix that briefly ran in the sixties and seventies, but the Garden City re-entered the calendar for good in two thousand eight.
Artık aynı iki bin yirmi yılında Mercedes'in, e, hesaplayarak aldığı grid cezaları gibi biliyorsunuz. Mercedes işlenen malı motorları ayarlamıştı son yarışlara giderken çok yüksek bir düzlük hızı vardı Mercedes'in hatırlarsanız.
We missed it for a couple of years, but it was great to come back to the Singapore Grand Prix.
Biz de buna dikkat ederek dikkatli bir şekilde artık ilerlememiz lazım.
We're here at the Marina Bay Street Circuit today, located in the heart of Singapore.
Artık tahammülümüz yok. Yani Verstappen'le artık bir dişe diş, başa baş bir mücadele var.
The circuit consists of twenty-three corners, thirteen to the left and ten to the right.
Leclerc de arkadan sinsi sinsi yaklaşıyor. O yüzden elimizden geldiğince maksimumda gitmemiz lazım.
It's a track that's incredibly technical, so don't expect to see the drivers taking too much of it at full throttle.
O yüzden motorları düzgün bir şekilde kullanmamız lazım diyelim. Ve yarışa doğru ilerliyoruz yavaş yavaş ve görüyorsunuz çok teknik bir pist. Uzun düzlükleri de var bunun yanında biliyorsunuz.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Zaten gördüğünüz az önce turlarda, turlarken de bilmeyenler varsa.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, with Charles Leclerc alongside.
Gerçekten çok güzel bir pist. Gece yarışı için çok güzel dizayn edilmiş bir pist. Ve pole pozisyonunda Max Verstappen, ikinci sırada Charles Leclerc bulunmakta. İşte bin otuz beş saniyelik bir fark var aralarında.
Moving on to the rest of the grid, we have Sainz, Hamilton, Russell, the rookie, Norris, Gasly, Ocon, Fernando Alonso, Perez, Oscar Piastri, Hülkenberg, Albon, Bottas, Magnussen, Zhou, Tsunoda, De Vries, and Logan Sargeant.
Biz ceza aldık biliyorsunuz. Üçüncü sırada Sainz, dördüncü sırada Hamilton. Beşinci sırada Russell ve altıncı sırada cezalı biz varız. Yedinci sırada Norris, sekizinci sırada Pierre Gasly. dokuz Ocon, onuncu sırada Alonso takım arkadaşımız. Alonso çok geride kaldı. on bir Perez Q iki'de elendi. on iki Çaylak Piastri, on üç Hülkenberg, on dört Albon, on beş Bottas, on altıncı sırada Magnussen var. on yedi Zhou, on sekiz Yuki Tsunoda, on dokuz De Vries, yirmi sırada Logan Sargeant bulunmakta ve yavaş yavaş sileceklerimize doğru ilerliyoruz.
That's it then, it's time to go racing as we head down
Sadece ekranınıza doğru ilerlerken şuradan da bahsedelim. Aston Martin M I T kariyerlerimiz biliyorsunuz ki devam ediyor ve lig yarışlarımız da yavaş yavaş başlayacak. F bir yirmi üç oyunda biliyorsunuz bir e-spor takımının üyesiyim. Ee, onunla alakalı da bir gelişmeler var, onları da yakında duyuracağım sizlere ama lig yarışlarımız yakında başlıyor. Biliyorsunuz bir karar almıştım. Twitch'i ilk başta bırakmıştık, YouTube'da TikTok üzerine geçmiştik. Şimdi de YouTube'da yayın <laughs> yapmayı bırakıyorum artık. Direkt komple TikTok'ta olan kitleyi kullanmak istiyorum.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle as the lights go out.
Lig yayınlarımızı orada yapacağız arkadaşlar. Eğer izlemek isterseniz hepinizi oraya davet ediyorum. Orada güzel bir kitleye sahibiz. Yarışlarımız güzel bir şekilde, e, yani ben yarışıyorum, çok fazla chat'e bakmıyorum ama insanların eğlendiğini görebiliyorum orada. En azından oradan bana isterse de destek de olabilirsiniz. Hala takip etmediyseniz aşağıdaki linklerde mevcut. E, lig yarışlarımızın yayınları orada olacak. Şimdiden söyleyeyim. Ve e, yine aynı şekilde özetleri de YouTube kanalımda bulabilirsiniz.
So as all the cars take their positions on the grid, the teams will be hoping their strategies pay off for them in today's race.
Çok önemli olmayan yarışları atmıyorum bu arada. Arada sırada birkaç yarış yaptık ama çok da keyifli, çok da bir önemi olmayan yarışları atladım.
The question I'm asking is which teams have got it right, which ones have got it horribly wrong?
Çoğu deneme yarışıydı. Şimdi e, güzel bir şekilde liglere artık start vereceğiz. Ondan sonra burada da bulabilirsiniz videolarını. Ve artık formasyon turunun sonuna doğru gelirken ben bunlardan bahsettim az önce zaten. Sebebi buydu. Biraz formasyon turu geçsin. Aradaki şeyleri görelim. Bu arada sert lastiklerle orta hamurlar ikiye ayrılmıştı. Onu da gördünüz mü bilmiyorum. Onu da ben tekrardan söyleyeyim. Şu anda ben ve Russell'da orta hamurlar var ön sıraya baktığımız zaman. Bakalım, iyi bir starta ihtiyacımız var. Singapur caddelerinde arkadaki isimleri de bekliyoruz artık. Her şey hazır gibi gözüküyor ve starta doğru ilerliyoruz. Singapur'da Marina Bay'da Formula bir tarihinin ilk gece yarışında beş kırmızı ışık bir kez daha Aston Martin kariyerimize sönüyor ve yarışa start alıyoruz. Hamilton çok kötü kalktı. Sainz, Leclerc çok, çok rezil kalktılar şu anda. Russell'la beraber ilk viraja doğru ilerliyoruz. İlk viraja doğru gelirken körtten sektik ve Russell önümüzde kaldı ama startta üç sıra birden kazandık. Russell'la beraber orta hamurların avantajını görüyorsunuz işte. Diğerleri sert lastiklerle kalkmışlardı. Gerçekten rezil start aldı. İki Ferrari ve Lewis Hamilton çok kötü kalktılar ve bir anda kendimizi üçüncü sırada bulduk. Startın ardından gerçekten müthiş bir startla beraber hemen üçüncü sırayı ele geçirdik ve Max Verstappen'den uzaklaşmadan kendisiyle aramızda sadece bir araç var. Bakalım Russell'la geçip hemen Verstappen'in arkasına takılmamız lazım. Şu anda da görüyorsunuz gayet yakından takip ediyoruz. Biraz körü biraz fazla kestik orada. Biraz zaman kaybımız var ama gerçekten pist üzerinde yani biz de büyük ihtimal yarış temposunda baş edebilecek bir araç yok gibi gözüküyor. Ekstra bir durum olmadığı müddetçe hızlı bir şekilde Russell ve Verstappen'i avlayabiliriz gibi duruyor.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Ve tekrardan ikinci turun sonu, üçüncü turun başına gelinirken bir kırk bir nokta sıfır yetmiş sekiz ile beraber en hızlı turu kaydettik.
Okay, D R S will be enabled this lap. You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Bakalım şimdi D R S açıldı. Önümüzde ilk hedef olarak Russell var. Bakalım Russell'ı avlayabilecek miyiz? Perez bir kırk nokta beş yüz seksen altı ile beraber en hızlı turu kaydetti. Bakalım arkayı kaydırarak çıktık biraz. Şimdi D R S'e doğru ilerliyoruz. Russell'ın D R S'si olacak.
Kendisine bakalım düzlük hızımız yeterli olacak mı? Biraz kanatlarımız yüksek görmüşsünüz strateji ekranından bahsederken. elli elli kanatlarla yarışıyoruz şu anda. Russell'dan ve Koru'dan faydalandı. Kendisini erken dış tarafa doğru kapattı. Dış tarafa çok geç bir frenle beraber daldık. Russell içeride körtten sekti. Dış tarafa tutunmaya çalışıyoruz ve Mercedes pilotunu ilk D R S düzlüğünün sonunda avlayarak ilk sektörde mor ışıkları da yakarak ikinci sırayı almayı başardık. Şimdi önümüzde çifte dünya şampiyonu Max Verstappen var. Bakalım Verstappen'i de hızlı bir şekilde avlayıp önümüzü açmamız lazım. Lastiğimiz aşınmadan tempoyu arttırmamız lazım. Şu anda işte görüyorsunuz Max Verstappen'i yakından takip ediyoruz. Bakalım burada bir atak şansı bulabilecek miyiz? Kendisi sıfır nokta dört saniyelik bir fark var. Çekiş kısmında Verstappen burada iyi kaldı maalesef. Burada geçiş yapma fırsatımız yok. Bakalım bir sonraki turda şansımızı deneyeceğiz. Asıl start finish düzlüğünün geride bırakırken yine D R S'miz var. Burada da yine biraz geçiş yapmak zor bir gözüküyor. O yüzden D R S'yi kapattık. Şu an bir kırk nokta beş yüz seksen bir ile beraber en hızlı turu kaydettik. Biz de binlerlik dilimlerle Perez'den en hızlı turu aldık. Şu anda Verstappen'i elimize atsak diyeceğiz. Arka kanadı görüyorsunuz hemen önümüzde Oracle yazısını çok fazla izlemez gibi duruyor şu anda. Bakalım D R S'miz de var. İlk D R S'mize doğru çıkarken Verstappen'in hava koruma faydalanıyoruz. Çift dünya şampiyonu, şampiyon rakibimiz Max Verstappen. Oo, orası bir şekilde iç tarafa doğru kapandı. Dış tarafa doğru atıyoruz kendimizi. Geç bir frenle beraber tutunmaya çalışıyoruz. Aracı durdurmayı başardık ve şampiyondaki rakibimiz Max Verstappen'i de geçip yarışın liderliğini alıyoruz zaten. Şu ana kadarki tempomuzdan da anlaşılacağı üzere büyük ihtimal pistteki en hızlı araç da biziz ve yani sıralama seansı da çok kuvvetliydik. Pist bize uyuyor. Araç, araç da zaten pisti seviyor. O yüzden çok da problem yok ve on beşinci tura geldiğimizde pit turumuza kadar gelindiğinde yedi buçuk saniye yakın bir fark al-, açmayı başardık. Gerçekten iyi bir fark var arada. Gerçekten tempoyu iyi arttırdık. Bu arada arka kanadında bir hasar var gibi gözüküyor ama hasar değil. D R S bozuldu. Allah'tan D R S kullanmıyoruz bu arada. D R S kullansaydık çok büyük sıkıntıydı ve Ee, yani en önde olduğumuz için problem olmadı ve on beşinci turun sonu on altıncı turun başında sert lastikleri geçmek için pite geliyoruz. Yarışta ekstra bir durum yaşanmadığı için yani araları göstermedim arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bazı yarışlarda özellikle böyle bir yarışa ihtiyacımız vardı. Yani olaysız bir yarışa ihtiyacımız vardı. Özellikle Aston Martin kariyerinde.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job from you and the crew there, mate.
Ee, biraz olaysız geçti ve direkt pitlere doğru geldiğimizde şu anda dördüncü sırada gözüküyoruz.
We're delighted with that.
Leclerc de bizi geçecek gibi duruyor. Arkada sanırsam Hamilton pitte, evet, ve beşinci sırada pitlerden ayrılıyoruz.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Ön taraftaki isimler hala pitlerini yapmadı. Russell da dahil. Max Verstappen'in de sert lastikleri vardı. Bakalım onların pitlerinden sonra tekrar liderliği almamız an meselesi gibi duruyor.
Evet, arka D R S düzüne geldiğimizde şu anda Leclerc'le olan farkı görüyorsunuz. üç buçuk saniyeden iki saniye bandına kadar indirdik. Bakalım Leclerc bu tur pite gelecek mi yoksa biraz daha devam edecek mi? Onu da göreceğiz. Şu anda sert lastikli olan isimlerin artık pit aralığına doğru geldik. Zaten çok benzer performansı veriyor bu arada ortamlarla sert lastikler. O yüzden e, aynı anda hemen hemen pite girecekler gibi duruyor. Burada yumuşak lastik kullanamadık çünkü aşınması biraz yüksek.
We've got a lot of spare energy.
Özellikle yani biraz zor olacaktı.
Okay to use your overtake button.
O yüzden yumuşak lastiğe çok da bulaşmadığımızı söyleyelim. İşte görüyorsunuz son sektör biterken Leclerc'i yakaladık ve Leclerc'in D R S'sini aldık.
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
Duvarda ufak bir öpücük kondurduk. Hemen marka sorduk problem var mı? O da bir problem olmadığını söyledi. Şu anda pitler yapılıyor. Sainz dışında herkes pite girmiş vaziyette. Bakalım. Ee, bakalım Sainz de pite girdiği zaman liderliği alacağız gibi, zaten aranızdaki fark görüyorsunuz. yedi saniye bir fark vardı neredeyse. Bakalım şu anda da bir en hızlı tur denemesinde bulunacağım. E R S'miz de varken bakalım en hızlı turu alabilecek miyiz E R S'miz varken. Verstappen on saniye kadar gerimize çıktı ortamlarla beraber, onu da söyleyeyim. Evet, ilk sektörü hemen mora boyamayı başardık.
Okay, you're about six seconds away from the next car.
Singapur'da Marina Bay caddelerinde.
Keep pushing and hopefully that's gonna start to come down.
Yani özellikle e, bu çekiş pistlerinde vites düşmeleri çok kritik, çok e, dengeli yapmak lazım. Böyle time trial'da turlarken vesaire. Yani oyunun bir metası var arkadaşlar. Yani biraz da oyunun metasından bahsedelim biz turlarken, en hızlı tur almaya çalışırken. E, yani değişik bir metası var oyunun.
The car behind's just dropped the mediums.
Özellikle frenleme çok zor ve frenlerken de aracı kaydırma gibi bir durum var.
Car behind on a medium tyre now.
Hani bak lastik kilitlemekten bahsetmiyorum. Frenlerken araç kayıyor. O kaymayı düzgün bir şekilde yapabilirseniz normalde vakit kaybetmeniz gerekiyor gibi düşünüyorsunuz ama hani vakit kazanıyorsunuz. Özellikle ağır frenlemeleri yer, ağır frenlemeli pistlerde, ağır frenlemeye sahip olan virajlarda çok fazla zaman kazanılabiliyor. Ha, kariyerde çok bunu yapmıyorum ama e, lig yarışları için falan öğrenmeye de çalışıyorum. Bakalım elimizden geldiğince e, kendimize bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Bu arada ilk iki sektörü mora boyadık ve Carlos Sainz olan fark yedi saniyeden iki buçuk hatta iki saniyeye kadar düştü. Yani taze lastiklerin avantajı gerçekten inanılmaz. Yani undercut özellikle, bakın bundan da bahsedeyim. Oyunda undercut çok güçlü arkadaşlar. Yani erken bir turluk erken pit demek size pist üzerinde en az iki saniyelik bir avantaj getiriyor rakibinize karşı. Yani taze ve eski lastik farkı çok fazla ki birkaç videoda zaten e, lastik stratejisinde böyle şeyler denemiştik safety car'dan sonra hatırlarsanız. İnanılmaz derecede avantaj elde ediyorduk. Yani siz de biliyorsunuz. Ee, yani gerçekten çok fazla farkı var. O yüzden oyunun metası da biraz undercut'a kaymış durumda. Olabildiğince e, erken pite girip olabildiğince lastiklere dayandırmak gibi bir strateji mevcut <laughs> oyunda, bakalım. Ee, yani bunu lig yarışlarında nasıl göreceğiz?
Ben de merakla bekliyorum. Bu arada E R S'miz hala var. Bir kere daha en hızlı tur denemesi yapıyoruz. Az önce otuz sekiz nokta bir ile en hızlı turu kaydettik ama hala turun gelişebileceği potansiyel yerler var. Bazı yerlerde hata da yaptık. Ben konuşurken dikkat ettiyseniz fark etmişsinizdir. Şu anda tekrardan deniyoruz. Arkada Max Verstappen'de fark görüyorsunuz. on iki buçuk saniye bandına çıktı. Kendisinin lastikler daha yeni yeni ısındı büyük ihtimal. Ama yani Singapur'da bize rakip yok gibi duruyor. Eğer kendi motorumuz bizi patlatmadığı sürece bize bir rakip yok gibi duruyor Singapur'da. Kazanmamamız için hiçbir sebep yok. Evet, işte Aston Martin kariyerimizin başından beri böyle bir yarış geçirmemiz gerekiyordu aslında arkadaşlar. Yani nasıl oldu da ben bilmiyorum. Bu kadar güçlü bir araçla bu kadar rahat bir yarış geçiremedik bugüne kadar. Özellikle yani Monza yarışı yani teller akıttı. Teller akıttı. Kazanmamız da lazım artık, şampiyonadaki rakibimiz var. Verstappen çok kötü bir yarış çıkartıyordu. Orada ne yaptık ne ettik yani doğru bir stratejiyle beraber kazanmayı başardık. Şimdi de son viraja doğru gidiyoruz. Orta sektör mor sektör yok ama e, son sektörde mora boyayarak bir otuz yedi nokta sekiz ile beraber en hızlı zaman turunda kaydetmeyi başardık ve artık önümüzde tek yapmamız gereken şey olarak finish'e hasarsız sorunsuz bir şekilde gelmek kalıyor ve otuz birinci turun artık son sektörüne girilirken Max Verstappen'le fark on sekiz saniye bandına dayandı. Yine arka kanadımızda bir problem var maalesef. Yine D R S bozuldu. Yani Allah'tan gerilerden falan yükselmiyoruz bu yarışta. Yani Allah muhafaza, yanlışlıkla falan gerilerde olsak şu D R S bizim başımıza ne problemler açardı ben düşünemiyorum. Düşünmek de istemiyorum. Düşürebilecek bir durum da yok zaten. Çok mükemmel bir yarışı geride bırakıyoruz. Aston Martin'le beraber Monza'dan sonra Singapur'da gece yarışında mükemmel dominant bir performansla beraber gelip yarışı on sekiz saniye farkla beraber kazanmayı başarıyoruz ve üst üste iki yarış kazanarak Verstappen'le olan puan farkını yediye indiriyoruz.
That's a race win and your second race win in a row. Fantastic job.
Artık son yarışa doğru ilerlerken son yedi yarış kaldı yanlış hesaplamıyorsam, son yedi yarışa doğru ilerlerken, e, elimize iyi bir şekilde avantajı elde avantaj geçirmeyi başarıyoruz.
What a great race it's been then.
Verstappen'e karşı puan farkını indiriyoruz yani direkt artık bir, e, yarış galibiyeti kadar, e, yani biz birinci olacağız.
Another classic Singapore Grand Prix. And they held on to take the checkered flag here today.
Verstappen ikinci olduğu takdirde puan puana geleceğiz Verstappen'e.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Büyük ihtimal yarış galibiyetinde biz öndeyizdir diye tahmin ediyorum. O yüzden puan puana geldiğimiz takdirde şu anda Verstappen'le alabiliyoruz artık şampiyon liderliğini, tekrardan kaybettiğimiz şampiyon liderliğini geri alabiliriz gibi duruyor.
I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the time...
İşte Aston Martin ekibi seviniyor, bizim ekibimiz seviniyor ve podyum kutlamasına doğru ilerliyoruz.
Aston Martin's performance today has shown that they can be competitive with the biggest names in the sport.
Hak ettik. Gerçekten çok dominant bir zaferdi. Bakalım önümüzdeki yarışlarda bizi neler bekliyor olacak.
They're making their way out to the podium as we speak, and the reaction from the crowd must be incredibly uplifting for them.
Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi lig yarışlarımızın yayınları artık TikTok üzerinde olacak. Ee, yani oradan yapacağım. En azından izlemek isteyenler varsa, canlı bir şekilde izlemek isteyenler varsa oraya hepinizi bekliyorum zaten. Ee, aşağıdaki, e, linklerden, her videonun altındaki linklerden bulabilirsiniz. Yine özet videoları burada olacak, onu merak etmeyin. Onda sıkıntı yok. Yine kariyerlerimizde de elimizden gelene devam etmeye çalışıyorum. Evet, şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Zaten puan durumundan bahsettim. Şampiyonada, e, ikinci sırada yedi puan fark var Verstappen'e.
And now let's take a look at the driver's standings.
Takımlar şampiyonasında Ferrari geride bırakıp ikinci sırayı almayı başardık.
Well, that lead at the top has somewhat shrunk today.
Evet, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.
I have to give it
To the rookie.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull. Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.